Şimdi E-İhracatta Lojistik ve Gönderim İşlemleri konulu sunumlarını yapmak üzere ShipEntegra CEO'su Sayın Ali Ceylan'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Ali Ceylan, yazılım mühendisi ve mekatronik mühendisiyim. ShipEntegra Teknoloji ve Lojistik firmasının kurucusuyum. Öncelikle bu değerli organizasyonu düzenleyen Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na teşekkür etmek isterim. Benden önceki konuşmalarında Deniz Başkanım e-ihracatta basitleştirilmiş gümrük beyanı konusunda çok değerli bilgiler verdiler. Ben de bu bilgiler ışığında lojistik ve gönderi süreçlerini e-ihracat özelinde uygulamada nasıl kolaylaştırdığımızdan bahsedeceğim. E-ihracata başlamak isteyen bir girişimcinin ilk yapması gereken doğru ürünü bulmaktır. Ardından ise hedef pazarı belirlemek. Türkiye'den yurt dışına yapılan gönderilerde ilk ülkeleri sıraladığımızda %70 oranla Amerika gelmektedir. Ardından %5 oranla İngiltere, Kanada, Almanya, Avustralya şeklinde ilerlemektir. Birinci aşama doğru ürünü bulmak, ikinci aşama hedef pazarı belirleme, üçüncü aşamada ise pazar yerlerini doğru pazar yerini tercih etmektir. Her ürün her pazar yerinde satılmaz. Eğer ki hediye bir ürününüz varsa, kişiselleştirilmiş bir ürünleriniz varsa bunun ilk pazarı eBay olmamalıdır. Bunun ilk pazarı birinci sırada Etsy, ardından Amazon Handmade gelmelidir. Tekrardan eğer ki bir araba parçası satmak istiyor iseniz bunun ilk pazarı kesinlikle eBay olmamalıdır. Pardon, Etsy olmamalıdır. Birinci sırada eBay, ardından Amazon, Walmart gibi platformları değerlendirmeniz gerekmektedir. Her pazar yerinin lojistik süreçleri birbirinden farklıdır. Her pazar yerinin lojistik kuralları da birbirinden farklıdır. Ayrıca her pazar yerinin müşteri deneyimleri, lojistik konusundaki müşteri deneyimleri de birbirinden farklıdır. Örnek vermek gerekirse, Amerika'da Amazon Prime üzerinden alışveriş yapan alıcılar Amazon'un 2 iş günü içerisinde ürün teslimatına alışmışlardır. Eğer siz Amazon'da satış yapmak istiyorsanız en hızlı teslimat yöntemlerini tercih etmelisiniz.
Diğer bir pazar yeri olan AliExpress'te ise müşteriler, alıcılar ürünlerinin 15 ila 30 gün içerisinde gelmesi durumundaki lojistik servis seçeneklerine alışmış durumdadırlar. Bu konuda da siz eğer ki AliExpress'te Çinli satıcılarla rekabet etmek istiyorsanız hızlı teslimatı değil, en ekonomik teslimat seçeneklerini değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu yüzden ürün ve pazar yerini doğru konumlandırmak kadar lojistik servis seçeneklerinin de pazar yerlerinde doğru konumlandırmak önemlidir. E-ticarette tercih edilen kargo alternatiflerine baktığımızda dünya genelindeki lojistiğin, e-ticaret lojistiğinin %43'ünün lojistik posta servisleri aracılığıyla yapıldığını gözlemlemekteyiz. İkinci sırada Global Express kargo firmaları, ardından da Amazon gibi platformlar gelmektedir. Ulusal posta servislerine örnek vermek gerekirse Amerika'da USPS, Almanya'da Deutsche Post, Kanada'da Canada Post, Avustralya'da Avustralya Post gibi firmalar üzerinden e-ticaret lojistik süreçleri yerine getirilmektedir dünya genelinde. Bizler de Türkiye'den yurt dışına en çok gönderimin yapıldığı 41 ülkenin 41 posta teşkilatıyla tek bir platform üzerinden, tek bir anlaşma ile gönderileri organize edebilecek teknolojiyi geliştirdik. ShipEntegra olarak hem ekspres kargo firmalarını hem de o ülkelerin, alıcı ülkelerin yerel posta servisleriyle de entegrasyonlarımız mevcut. Evet, şimdi sıra geldi doğru pazar yerinde doğru karlılık oranlarıyla ürünlerimizi satmaya. Bir ürünün lojistik maliyetini etkileyen en önemli faktörlerden biri ürünün alıcısı, alıcı ülkesi. İkincisi seçmiş olduğunuz lojistik servis seçenekleri, ardından da kilogram ve desi aralıkları gelmektedir. Türkiye'deki birçok Etsy satıcısı, Amazon satıcısı ya da diğer pazar yerlerinde satış yapan satıcılar, pazar yerlerinin komisyon oranlarını, ödeme komisyon oranlarını analiz edememektedir. Birçok satışçı ürünlerini ne yazık ki zararına satabilmekteler ve bunun farkına ancak ay sonunda varabilmekte. Bizler de sistemlerimiz üzerinde pazar yeri kar zarar hesabı araç tool'larımızı geliştirdik. Mesela bir ürünün maliyeti 10 dolar olsun, satış fiyatı 50 dolar olsun. Siz seçmiş olduğunuz bu kargo servis seçeneğiyle Amerika'da Etsy'den satış yaptığınız zaman ne kadar kar elde edebileceğinizi, Amazon'dan satış yaptığınız zaman ne kadar kar elde edebileceğinizi tüm maliyetler hesaplanmış bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz.
Lojistikte fiyatları etkileyen en önemli faktörlerden biri ürünün doğru bir şekilde kilogram ve desi hesabının yapılabilmesi. Uluslararası taşımacılık kuralları çerçevesinde ekspres kargo firmalarında bir ürünün desisini hesaplama metodu şu şekildedir. Bir ürünün en çarpı boy çarpı yükseklik bölü 5000'i sizlere desiyi ifade eder. Bir ürünün tartı ağırlığıyla desi ağırlığını kıyasladığınızda hangisi büyük ise oradan faturalanmaktadır. Örneğin eğer siz bir Amazon FBA deposuna bir koli peştemal göndermek istediğinizde ürünün ebatlarının 60-40-40 olduğunu varsayalım. Ürününüzü tartıya koydunuz, 16 kilogram geldi. Desisine baktığınızda 19.2'den 20 desi geldi. Bu koliyi doğru bir şekilde fiyatlamanın en doğru yönü kilogram ve desiyi kıyaslayıp en yüksek olan hangisi ise oradan faturalanmaktadır. Evet, ürünlerimizi listeledik, satışlarımızı yaptık. Sıra geldi Türkiye'den yurt dışına ürünlerimizi doğru bir şekilde faturasını kesip göndermeye. Türkiye'den yurt dışına numune kapsamında ya da mikro ihracat kapsamında, BGB kapsamında ürünlerinizi gönderebilirsiniz. Amerika özelinde örnek vermek gerekirse Amerika'da gümrük muafiyet sınırı 800 dolardır. 800 dolara kadarki ürünleriniz herhangi bir problem olmadan alıcısına problemsiz bir şekilde alıcı ülkede teslimatı yapılır. ETGB kapsamında, mikro ihracat kapsamında ürünlerinizi göndermeden evvel ilk aşamada gümrük kaydını yapmanız gerekmektedir. Şahıs firmalarında gümrük kaydı E-Devlet üzerinden yapılmaktayken limited ya da anonim şirketi sahipleri en yakın gümrük müdürlüklerine dilekçe vererekten gümrük kayıtlarını bir kereye mahsus yapmakla mükelleftir. Eğer ki gümrük kaydını yapmadan mikro ihracat kapsamında ürünlerinizi göndermeye kalkarsanız ya ürünleriniz numune kapsamında uçar ya da lojistik merkezlerinde bekletmeye alınır. Bir mikro ihracat faturası kesilirken faturanın dili Türkçe olmalıdır. Mikro ihracat faturaları kesinlikle KDV'siz kesilmelidir. GTİP numaraları faturalarınızda bulunması önerilir. Ayrıca faturanın dili, para birimi Türk lirası ya da dolar cinsinden kesilebilmektedir. Türkiye'den yurt dışına mikro ihracat kapsamında ürünlerinizi gönderirken bir proforma faturaya ihtiyacınız var, konşimento faturaya ihtiyacınız var, Türkçe faturaya ihtiyacınız var ve dolaylı temsil yetki belgesine ihtiyaç duyulmaktadır. Fakat bizler geliştirmiş olduğumuz platformlarımız sayesinde sadece bir tıkla Türkçe faturanızı hazırlayıp sizler için en uygun e-ihracat faturası modülüne göre ürünlerinizin faturalarını sistemlerimiz üzerinden hazırlıyoruz. Ve tek bir faturayla yurt dışına ürünlerinizi rahat bir şekilde mikro ihracat kapsamında gönderebiliyorsunuz.
Ayrıca ürünlerinizi mikro ihracat kapsamında gönderdikten sonra paketinizi gönderdiğiniz taşıyıcı firmasından mutlaka ETGB ihracat beyanname formlarını almalı ve bunları Türkçe faturanızla birlikte belgeleyip muhasebecinize bildirmeniz gerekiyor. Eğer ki mikro ihracat kapsamında KDV iadesi almak istiyorsanız. Gümrük belgeleri. Amazon gibi platformlarda genelde Amazon FBA depolarına ürün gönderirken müşterilerimiz gıda ürünleri gönderebilmekte ya da kimyasal ya da sıvı ürünleri gönderebilmekte. Ürünün Türkiye'den yurt dışına gönderi yapılan ürünlerin ortalama %95'inden fazlasında alıcı ülkede herhangi bir belge talep edilmemektedir. Fakat bazı ürün kalemleri var ki ekstradan belge ihtiyacı sağlanıyor. Örneğin eğer ki siz Etsy'de bir baklava satmak istediğiniz zaman Amerika'ya ürünü gönderirken mutlaka ürününüzün üzerinde FDA belgesini bulundurmanız gerekiyor. FDA belgesi Amerika için FDA belgesi olarak FDA.gov.tr üzerinden alabiliyorsunuz. Geçici olarak da alabiliyorsunuz ya da bunu da tescillendirebiliyorsunuz. Eğer ki Amazon'da bir ahşap ürünü satıyor iseniz, zehirli madde kontrol yasası, yani 3 önemli kompozit ahşap ürün tarafından üretilen kimyasal emisyonlar düzenlemek amacıyla oluşturulmuş TSCA belgesi bazı kargo taşıyıcı firmaları tarafından talep edilmektedir. Üçüncü evrağımız MSDS. Genelde Amazon'da retail arbitraj iş modeliyle ürün satışı gerçekleştiren birçok Amazon satıcısı bu belgeye hakimdir. Bu belgede genelde üreticilerinizden ya da tedarikçilerinizden tedarik edebilirsiniz. Amazon'da ya da farklı platformlarda yurt dışına ürünlerinizi gönderirken MSDS belgesi genelde kozmetik ürünler için gerekli bir belgedir. MSDS belgesinin 14. maddesinde non-dangerous kuralına göre uluslararası taşıma kuralları çerçevesinde uçağa yüklenip yüklenemeyeceğinin kararı verilmektedir. Deniz Başkanım benden önce e-ihracatta gönderim şekilleriyle alakalı konularda detaylı bilgi verdiler. DDU alıcı ödemeli, DDP ise gönderici ödemeli bir gönderim şeklidir. Amazon üzerinden örnek vermek gerekirse, Amazon FBA depoları mutlaka Amazon FBA depolarına ürünü gönderirken mutlaka DDP kapsamında gönderilmesini talep eder. Eğer ki bir paketi gönderdiniz, Amazon'un deposuna vardığında eğer ki gümrük vergisi çıkmış ise Amazon o paketi kabul etmez ve paketiniz otomatik olarak geri iadeye dönebilmekte. Sizler de ürünlerinizi Amazon FBA depolarına ürünü gönderirken mutlaka DDP kapsamında gönderildiğinden emin olmalısınız. Fakat burada küçük bir ayrıntı var. Amerika'da gümrük muafiyet sınırı 800 dolardır. Yani siz eğer ki gümrük muafiyet sınırının altında bir koli gönderiyor iseniz DDP masrafına katlanmanıza gerek yok. DDU olarak da gönderebilirsiniz. Neden? Çünkü 800 dolar gümrük muafiyet sınırını geçmediği için herhangi bir gümrük vergisi çıkmayacaktır. Amazon da o paketi teslim alacaktır.
IOSS konusu da 1 Temmuz 2021 yılında Avrupa Birliği ülkelerinde hayatımıza girmiş bir kavramdır. 150 Euro'ya kadarki olan ürünlerin KDV'lerinin pazar yerleri tarafından tahsil edildiği ve pazar yerinin ilgili makamlara ödeme yaptığı bir platformdur. IOSS konusunu çok detaylı girmeyeceğim. Deniz Başkanım detaylı bir şekilde aktardı. IOSS konusunu biraz da e-ihracat pazar yerleri üzerinden sizlerle paylaşıyor olacağım. HMRC kodu İngiltere için gerekli bir koddur. Her pazar yerinin vermiş olduğu bir koddur. IOSS gibi değerlendirilebilir. Evet, pazar yerlerinde IOSS paylaşımı. Her pazar yerinin IOSS numarası kendine özgüdür ve sadece kendi platformundan satış yapan satıcıların o siparişlerde kullanılması için onlara verilmiş bir numaradır. Etsy'nin Avrupa Birliği ülkelerindeki IOSS numarası bir tanedir. AliExpress keza aynı şekilde. Fakat Amazon her bir ülkesinde, her bir pazar yerinde farklı bir IOSS numarasını kullanıcılarıyla paylaşmaktadır. Eğer ki siz Amazon.de üzerinden satış yapıyorsanız Amazon'un Amazon.de pazar yerindeki IOSS numarası farklıdır. Amazon FR'de satış yapıyorsanız Amazon FR'nin IOSS numarası farklıdır. İtalya'da satış yapıyorsanız İtalya'nın IOSS numarası farklıdır. Örnek bir Etsy'nin IOSS numarasını paylaştığı bir ekranı görüntülüyorsunuz. Etsy IOSS numarasını sadece kendi platformu üzerinden sipariş alan müşterileriyle paylaşır ve bunu da kargo firmalarında ürünü gönderirken paylaşması için verir. Fakat burada Etsy'nin IOSS numarasını amacına uygun bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Yani siz Etsy'nin IOSS numarasını alıp Amazon'daki bir siparişiniz için kullanamazsınız. Ya da Etsy'nin IOSS numarasını kendi e-ticaret sitelerinizden yapmış olduğunuz Shopify'dan, İKAS'tan, TJ Maxx'ten yurt dışına satış yaptığınız platformlar için Etsy'nin IOSS numarasını kullanmamalısınız. Eğer böyle bir konunun tespiti durumunda Etsy mağaza sağlığınıza zarar vermektedir. Ayrıca Etsy sizlere ürünün faturasında kaç eurodan beyan etmeniz gerektiğini de sizlerle paylaşıyor. Aynı şekilde Amazon IOSS numarasını nasıl paylaştığıyla alakalı bir görüntü. Evet, Almanya'da Verpack yasası. Geçen sene itibariyle pazar yerinden satış yapan satıcılar ürünlerini Almanya'ya gönderirken Almanya Verpack, yani ambalaj yasası olarak bir konuyu gündeme getirdi. Eğer ki siz sadece Almanya'da ambalaj yasası olarak Verpack G sitesinden o ürünlerinizle alakalı Lucid numarasına sahip olmanız gerekiyor. Fakat eğer ki ayda yılda bir ürün satıyor iseniz Almanya'ya, bunun için ekstradan Lucid sitesine girip başvuru yapmanıza, herhangi bir ödeme yapmanıza gerek yok. Bizler sizler adına bu hizmeti platformlarımız üzerinden veriyoruz.
Aynı şekilde GTİP tarife arama motoru. GTİP numarası da farklı platformlar arasında gezinerekten bulmanıza gerek yok. Platformumuz üzerinden, GTİP sorgulama ekranları üzerinden 12 haneli GTİP numarasına her üründe ulaşabiliyorsunuz. Sigorta. Sigorta her bir e-ihracat gönderisinin e-ihracatçının unutmaması gereken önemli bir faktördür. Uluslararası taşımacılık kuralları çerçevesinde ekspres kargo firmalarının otomatik olarak sigorta bedeli 100 dolara kadardır. Yani siz bir ürünü 100 dolara kadar otomatik olarak sigortalı bir şekilde gönderiyorsunuz. Fakat eğer ki ürününüzün mal kıymeti 100 doların üzerindeyse, örneğin 500 dolara bir kolye sattınız. Bunun eğer ki kaybolması durumunda maksimum taşıyıcı firmalardan alabileceğiniz miktar 100 dolardır. Fakat 500 dolara kadar ürünlerinizi sigortalatmak isterseniz platformumuz üzerinden otomatik olarak sigorta işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ülkelere göre gümrük muafiyet sınırı Amerika'da 800 dolar, Kanada'da 20 Kanada doları, Birleşik Arap Emirlikleri'nde 1000 dirhem, Avustralya'da 1000 Avustralya doları şeklinde gümrük muafiyet sınırları mevcuttur. Evet, en önemli konulardan biri aslında basit fakat pazar yerleri açısından hayati bir öneme sahip olan lojistikte kargo takip numarasının önemi. Eğer sizler Etsy, Amazon gibi platformlarda satış yapıyorsanız o platformların lojistik kurallarına göre hareket etmek mecburiyetindesiniz. Amazon'un Account Health diye bir kavramı var. Amazon'da Valid Tracking Rate oranlarınız, Late Shipment Rate oranlarınız, Delivered Rate oranlarınız sizin aslında satışınıza etki eden faktörlerden biri. Evet, lojistik doğrudan satışa etki etmese de dolaylı yönden marketplace'ler üzerinden satış yapan satıcılar için hayati bir öneme sahiptir. Eğer ki siz takip numaralarınız zamanında girmezseniz ya da geçersiz bir takip numarası girerseniz platformlar bu paketin takip etmediğini görüntüler. Bu da sizin Amazon özelinde buy box'ınıza zarar verir. Etsy özelinde de Star Seller özelliğinizin kaybolmasına sebebiyet verebilir. Eğer ki Etsy'de Star Seller özelliğiniz kaybolursa lojistik operasyonlarından dolayı satışlarınız otomatik olarak düşer. O yüzden hangi taşıyıcı firmayla çalışıyorsanız çalışın, özellikle takip numarasının zamanında sizlere ulaştırılıp ulaştırılmadığından ya da platformlar tarafından o takip numarasının kabul edilip edilmediğinden emin olmalısınız. Bizler Etsy'de tanınan ilk Türk teknoloji lojistik firmasıyız. 2022 yılında uzun yıllardır Etsy ile görüşmelerimiz sonucunda Türkiye'deki Etsy satıcılarının panellerinde ShipEntegra lojistik firması olarak konumlandık.
2023 yılına vardığımızda Amazon'un 21 farklı ülkesinde ShipEntegra olarak hem takip numaramız kabul ediliyor ve bu takip numarasının aslında kabul edilmesinin önemi bizlerin sağlamış olduğu kargo servis seçeneklerini tüm bu pazar yerlerinde satış yapan satıcılara açabilmek. Eğer ki biz İngiltere'de uygun bir kargo maliyetli bir lojistik firmasıyla anlaşıp bu kargo servis seçeneğini Türkiye'de kullanıcılarımıza sağlayabilmemiz için belki de İngiltere'deki taşıyıcının da o platformlarda takip numarasının geçerli olması gerekiyor. Fakat bazı taşıyıcı firmaların Etsy'de takip numarası kabul ediliyor. Bazı firmaların Amazon'da takip numarası kabul ediliyor. Siz takip numarası kabul edilmeyen bir lojistik firmasıyla paketinizi gönderdiğinizde aslında pazar yerleri o paketi gönderilmemiş olarak kabul eder. Böyle bir durumda da sizin otomatik olarak Amazon Account Health'iniz, Etsy Seller özelliğiniz ya da Etsy özelinde paranızın Reserve Money'e dahil olmasına sebebiyet verir. Yani paketlerinizi siz gönderdiniz, evet ürünleriniz teslim edilebilir. Ürünleriniz zamanında da teslim edilebilir. Ama bu ürünler Etsy pazar yerinde kargo takip numarası hareket etmediği durumda Etsy sizin hesabınızı suspend dahi edebilir. O yüzden çalıştığınız firmaların takip numarasının pazar yerlerinde görünür olduğundan emin olmalısınız. Aynı şekilde eBay'de bu sene itibariyle kargo takip numaramız kabul edildi. AliExpress keza aynı şekilde. Şu an Walmart ile görüşmelerimiz devam etmekte. Amazon özelliğinde de bahsettiğim gibi Amazon'un sadece Amazon.com değil, Amazon'un 21 farklı ülkesinde ShipEntegra olarak konumlanmış durumdayız. Yani sizler Türkiye'den 21 farklı Amazon ülkesinde satış yapabilir, istediğiniz kargo servis seçenekleriyle bizim sistemlerimiz üzerinden gönderi yapabilir ve biz ShipEntegra takip numarasıyla paketinizin hareketlerini satış yapmış olduğunuz platformda anlık olarak, şeffaf olarak aktarabiliyoruz. Teknolojiye hızlı adaptasyon başarının anahtarıdır. Bizim amacımız aslında Türkiye'den yurt dışına ürün göndermek isteyen kullanıcıların sanki Ankara'dan İstanbul'a paket gönderir gibi İstanbul'dan dünyanın 220'den fazla ülkesine kolay bir şekilde ürünlerini gönderebilme özgürlüğüne sahip olmasını istiyoruz. Yani satıcılarımız ürünlerini üretmeye odaklansınlar, satışa odaklansınlar. Lojistikle alakalı tüm süreçleri bizler step by step hızlı bir şekilde teknolojiye adapte ederek doğru bir lojistik servis seçenekleriyle hem satışlarına etki ediyoruz hem de onların mağaza sağlığını koruma yönünde faaliyetlerde bulunuyoruz. Yani sizler bugün bizim binlerce müşterimiz var ve bu binlerce müşterimizin birçoğu DDP kavramı nedir bilmeyebilir, IOSS kavramı nedir bilmeyebilir, HMRC kodu nedir bilmeyebilir ya da Türkçe fatura nasıl kesildiğini bilmesine de gerek yok. Biz platformlarımız üzerinden her şeyi otomatize ediyoruz. Bir Türkçe faturada kesilmesi gereken ya da yer alması gereken parametreler neyse biz onları otomatik olarak müşterilerin ekranlarına getirip Türkçe faturasını tek bir sistem üzerinden ilgili taşıyıcı firmalarla devletin sistemlerine aktarıyoruz.
Takip numaraları da, yani siz bugün ondan fazla pazar yerinde satış yapabilirsiniz. Ya da sabahleyin uyandınız, yüzlerce kargonuz var. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek bir panelden tuşa basıyorsunuz. Ürününüz ister AliExpress'ten gelsin, ister eBay'den gelsin, ister Amazon'dan gelsin. Sizin için en uygun kargo servis seçeneği neyse onu işaretleyip yurt dışına gönderinizi gönderebiliyorsunuz. Bu noktada da bizler aslında e-ihracatı cebinize kadar indirgedik. Yani sizler mobil uygulamadan, ShipEntegra mobil uygulaması Türkiye'nin ilk e-ihracat mobil uygulamasıdır. İstediğiniz ülkeye ürünlerinizin kilogram desi bilgilerini girerekten lojistik fiyatlarınızı kontrol edebilirsiniz. Tek tuşla gönderi evraklarınızı hazırlayabilir. Ürünleriniz yola çıktıktan sonra kargo takip numaralarınız ilgili pazar yerlerine otomatik olarak bildirilir. Paketinizin kullanıcıya teslimatı aşamasına kadar, teslim edilene kadar tüm paket hareketleri ekranlarımız üzerinden şeffaf bir şekilde data olarak sizlere aktarılmaktadır. Paketiniz alıcınıza teslim edildi. Alıcınıza teslim edildiğinde sizlere bir bildirim gönderiyoruz. Bir kapı zili eşliğinde sizler de paketinizin, evet alıcıma, Etsy'deki müşterime ürünüm teslim edildi. Hemen Etsy platformuma gireyim, müşterimden güzel bir yorum talep edeyim. Yani baktınız siz ürünü bir günde teslim ettiniz. Hızlı bir şekilde müşteriyle iletişime kurup pazar yerindeki alıcılarınızdan güzel feedbackler isteyebilirsiniz. Bu da lojistiğin sizlere sağlamış olduğu avantajlardan biri. Şöyle ki, Etsy gibi bir pazar yerinin üçte birlik oranı, yorumların üçte birlik oranı lojistikten gelmedir. Eğer ki siz lojistik yönetim süreçlerini düzgün bir şekilde yaparsanız daha fazla yorum alırsınız. Daha fazla yorum demek, daha fazla satış demek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.